Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber showcase yapacağız. Evet arkadaşlar, Z skin'i gösteriyor. Evet arkadaşlar, şimdi X X'i gösterecek. Ama nereye kayboldum? Ha bakın, X şöyle. Böyle alıyor arkadaşlar, atıyor bir yere. Kanka git. C skill arkadaşlar böyle <laughs> benim üzerimde dönüyor öküz. Şimdi arkadaşlar F skill'e. Arkadaşlar F skill işi şöyle aşağı iniyor, böyle şey yapıyor ya, hızlanıyor. Öyle gibi. Ha bakın arkadaşlar, böyle hızlanıyor aşağı inerse. Better type please. Oha, şimdi Shark Vader'ı açtı. Şimdi ben de Google'u açacağım. Evet, ben de Google'u açtım. Evet, şimdi arkadaşlar V skin'de gösterecek. Ben de trans'ı açayım. Evet, West transformu bu. Arkadaşlar resmen otuz metre öteye kadar atabiliyoruz Z skill'e. Gördünüz. Oğlum aşağısına çocuğun balık dönüyor. Telefon yine bug'a girdi. C skill'e. Öf. F skill'de arkadaşlar böyle. Ve tutarsa şey yapıyor.
Klee de böyle. Böyle ağzına ateş atıyor. Aynı arkadaşlar, aynı gibi. E, West aynı ama e, transfer farklı. Ember'i de aynı. X. Böyle tutuyor, atıyor böyle. C skill'i. Ve F skill'i. Böyle vuruyor. Aynı e, West'teki gibi. Arkadaş, arkadaşlar bakın şimdi şaka yapacağım. Gelsin. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Aa, transform bitti. Evet, açıyor. Böyle bir şey. Böyle bir şey arkadaşlar. Alli ekli diyor. Ettim. Arkadaşlar e, aynı şey var bunda. Böyle binme özelliği var. E, bu West'te de var arkadaşlar. Göstermeyi unuttu herhalde. Bindim onun üzerinde ben. X skill'i böyle. Böyle oluyor, böyle yere atıyor. C skill'i. C skill aynı arkadaşlar. Şey gibi aynı. West gibi aynı arkadaşlar. Ve F skill'i. F skill arkadaşlar Mevlana gibi dönüyor. Helikopter gibi. Mevlana gibi harbi dönüyor.
Böyle arkadaşlar Mevlana gibi dönüyor. Bir de arkadaşlar bu zaten alev de atıyor. E, Clay de öyle zaten. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar, abone ile like onu unutmayalım.